Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte valla bir tane görev yapıyordum. Güzel bir, bayağı eğlenceli bir göreve benziyor. Ben de direkt videoyu başlattım. Böyle değişik bir doğaçlama, hızlı bir şekilde video olacak. Bakalım ne görevler var. Şöyle hızlı hızlı kafalarına kafalarına yapıştırıyorum. Benim aslanı bir çağırayım. Değişik bir görev. Oo, bir saniye. Şunu sen onu hallet. Ben de şunu kafasına uçurayım. Vencaları kurtarıyoruz. Bir tane izle, burası izle kampı. Bakalım ne yapacağız şimdi. Orada parçalıyor. Şunun kafasına bir tane, bir tane daha. Tamam. Bakalım hızlı bir şekilde kampı bastık. <laughs> Arkaya bir tane müzik açacaktık aslında. Fena olurdu. Şuraya kıralım. Bunları kurtarmamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde. Neredeler? Tamam sen onu halledersin. 70 adım diyor. Diğeri kaç? Bu da 70. Önce şunu halledelim. Böyle bir görevin ortasında öylesine açtım valla. Öyle video falan çekmiyordum. Öylesine oynuyordum. Evet, şunu da kurtaralım hızlı bir şekilde. Son bir tane kaldı. Bundan hariç bir tane daha görev yapacağım ben videoda büyük ihtimalle. Çünkü bu görev birazcık kısa sürdü. Galiba bu kadardı. Tamam. Şunu da çözdük mü? Tapınakta diğer oyuncular. Aa, görev devam ediyor sanırsam. Güneşin kızını diyor. Tapınaktan kovacakmışız. Ne yapacağız şimdi? Nereye koşuyorsun? Daha görevimiz devam ediyor. Burada 360 adım diyor. Burada 600 diyor. Önce yakın olanı halledelim. Sonra uzağa doğru hızlı bir şekilde ilerleriz. Ve kaplanımı çağırayım ben hızlı bir şekilde, onunla gidelim. Videoyu beğenmeyi falan unutmayın <laughs> arkadaşlar. Onları demedim ama. Oğlum bir dur, bineceğim lan. Bir dur. Hadi ye bakalım. <laughs> Açayı oynamaz diye bir söz var ya, bu da üstüne bindirtmiyor aç olunca. Neyse. Bakalım bu görev nasılmış. Batari'nin tapınağındaki saldırıda destek olmaları için Venjaları serbest bırak. Solda etrafta düşmanlar var da onlarla şimdi uğraşamam. Ben nereden çıkacağım? Şöyle inelim bir kaplanımızdan. Aa, ilk defa aslan demedim herhalde. Lan ne ara ışınlandın oraya? Neyse, hızlı bir şekilde şuradaki abiler bir şey atıyor. Aa, saldırdı. Bak arkadaki şey saldırdı. Şöyle kafasına bir tane vuracaksın, bu kadar yani. Aa, şunu da toplayayım. Aa, güney kayası tozu. Bu lazım oluyordu galiba bana. Aa, değilmiş. <laughs> Dolmak üzereymiş. Bir dakika ya, 190 adım diyor. Şu kırmızılar da hayvanlarım öldükçe, kırmızı çiçekler hayvanlarım öldükçe canlandırmak için kullanılıyor. O da çok olmuyor. 5 tane falan gidiyor bir kaplan gidince. Böyle yüksek iyi askerler gidince, daha doğrusu <laughs> hayvanlarım benim askerlerim. <laughs> Soldiers, Soldiers mi? Soldiers mi? Ne değişik bir şey. Evet, 70 adım diyor son. Bakalım burada nasıl bir şey bizleri bekliyor. O hızlı bir şekilde. O kaydı lan. Eğimim kaydı. Tamam, biri gitti. Hızlı bir şekilde şurada uzaklarda bir şey gördüm. Alamadım onu. Bakalım hızlı hızlı şunun da kafasını ben uçurayım. Kafasını pek uçurmuş gibi olmadı ama neyse. Hiç yoktan iyidir. Evet. Hadi kim daha hızlı gel. Gel gel. Bu ok bayağı hızlı arkadaşlar. Bu ilk okum. Şunları da toplayayım. Heh. Şunu da kıralım hemen. Ha, yeni bir yetenek eklendi. Hızlı bir şekilde çözelim görevlerimizi, hızlı hızlı yapalım. Dur, bir tane daha yapacaktık. Nerede o? Şurada bir şey var galiba. 27. Ha, başka birisiymiş. Bunları hepsini kurtarmamız gerekiyor sanırsam. Gel. Yo, arkaya çekeceğim. Oğlum kaplan izin vermiyor lan. Ben hiçbir şey yapmadan hepsini bitiriyor. Getir oğlum. Hadi birazcık mızrakla savaşalım. O lan boşa gitti. Tamam. Gördüğünüz gibi hemen hallediyor. <laughs> Bir de ben şeyi öldürmeyi göstereyim. Böyle yeni yetenekte böyle ard arda bir sürü kişiyi öldürebiliyorum. Hadi yoluna bak kardeşim benim. Tamam. Oo, bunlar fena vuruyor ya. Neyse benim <laughs> kaplan halletsin onu. Baksanıza kaplan o kadar kişiyle saldırıyor. Doğru dürüst hiç canı bile gitmiyor. Bir saniye şunu bir üreteyim ben hızlı bir şekilde. Ardından bomba nerede? Şu bombanı bir tane atsam yeterli olur herhalde değil mi? Birazcık onunla uğraşsın. Çünkü benim hayvan öldü. Ölecek gibi bir şey. Ve öldü galiba. Dur, <laughs> arılar bana da geldi. Tamam. Hayvan öldü. Sorun mu? Değil. Hızlı bir şekilde şunu öldürmem gerekiyor. Şunu öldürdükten sonra diğerleri kolay. Oo, hızlı geldi. Sakin abicim, sakin. Diğerleri ok falan yapıyor bana. Ok sallıyor. Şunu bir öldürebilirsem tamam. Neredesiniz siz? Hayırdır lan. Koşu yoluna bir şut. Bir tane daha gol. Bir tane daha. Bir tane daha. Dur şu çiftli oku hiç kullanmıyordum. Bir kullanayım sizlerin karşısında. O ateş. Bu arada hayvanım ölüyor. Farkındayım. Birazcık zorlanmaya başladım. Bir saniye. Şuradan şunu öldüreyim. Ardından B'ye basıp ayımı çağırayım hızlı bir şekilde. Oo, bu da fenaymış lan. Şekilli şukullu. Neyse. Oo. Tamam. Şurada bir tane daha var ama bu çift ok götürüyor. O yandan kötü işte. Tamam. Tamam. Hızlı hızlı hallediyoruz. Yok ya, ben hız seri olanı kullanacağım. Neredesin? Gel bakayım. Kafana hiç yatı yersin. Öyle okla bekleme. Şu okları da yerden <laughs> toplayalım. Lazım oluyor dediğim gibi. Şurada bir tane daha geliyor. Koşu yoluna. Güm. Bir tane daha güm. Tamam. Ayıyla geldik bu arada. Aa, Şunu da vurayım mı? Neyse uğraşmayacağım şimdi. Görevimi yapayım hızlı bir şekilde. Şurada abi var. Şunu topla gel oğlum. Aa, burada da birisi varmış. Nasıl saklanıyor şuna bak. Dur burada bir... Neyse ayı hallediyor onları. Ben şunu halledeyim. Ha, oğlum koşarak niye geliyorsun bana? Bir saniye benim görevim vardı ya, görev. Evet. 700 adım diyor. Ayı gel buraya. Sen bana lazımsın daha. 600 adım diyor. Kayaların. Keşke bu kadar güçlü olsak. <laughs> Böyle dağdan koşarak iniyorum. Shift'le <laughs> ama hiçbir şey olmuyor. Düşmüyorum bile. Canın ne kadar? Oo, canın gitmiş. Birazcık can dolduralım sana. Güzelce afiyetle ye. Bir yandan koşalım, bir yandan şunların koşu yoluna piu. Bir tanesinin koşu yoluna piu. Tamam, bunlar da öldü. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Görevimize doğru 570 adım diyor. Şurada bir gergedan var. Sizce öldürelim mi? Bence öldürmeyelim. Çünkü kim uğraşacak şimdi onunla? 500 adım diyor. Acaba seri bir şekilde kaplanla mı gitsem? Kaplanla gitsem mi? Oo, burada... Lan nereye geldim ben? Bunlarla uğraşılır mı? Hadi azıcık uğraşalım. Neyse aslan onları halletsin. Ben de şunu halledeyim. Burayı da fethetmiş olalım. <laughs> Vay be. Neymiş? Danhapay suları. Haritamız, map'imiz bayağı bir gelişti bu arada. Bayağı bayağı hatta. Bu arada arkadaşlar böyle de zzzz diye ses duyuyorsanız o şey sesi, fan sesi, o yani onu engelleyecek bir şeyim yok maalesef. Kasayı alta koydum ama yine de geliyor. Hani o yüzden kusura bakmayın o ses için. O sesi engelleyemiyorum maalesef. Dur şuna bir tane daha şey. Gel oğlum. Sana birazcık daha et vereyim. Dursana lan. Pişt, heh. Yi yi. Hadi 700 adım kaldı, az kaldı hadi. Timsah falan çıkmasın ya. Şimdi bir de onunla uğraşmayalım. Etrafta timsah var mı? Yok galiba. Evet, hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Son 150 adım. Son 100. Ah gel. Oğlum şuna bak ya. Düşünsenize bir tane böyle bir ayı koşarak size doğru geliyor. Neyse. Venja'ları eğitim alanından kurtar. Tabii ki de kurtarmak bizim işimiz. Hem de Venja ise tamamen bizim işimiz. Hey! Ne haber? Ne haber? Aa, ölmedi. Ne haber? Oğlum kaç tane vuracağım? Ölmedi. Sana da bir şut, iki şut. Ha, gitti. Hızlı hızlı vuruyorum. Şuraya gider mi? Düşürdüm. Ölmedi mi? Öldü galiba şimdi. Tamam. Ayı da hallediyor 3-5 bir şeyler. Bir şeyler ne ya? Oğlum aman saldırmasın şu bana. Oğlum ben bunlarla mı uğraşacağım şimdi? Tamam, ayı gidecek muhtemelen. Ne yapıyorsun lan manyak? Oha, mamutu öldürdü.
Bir saniye bu. Ha, küçük mamut mu? Ben de büyük şeyi sandım. Fil sandım. File hiçbir şey hayvan öldü. Oğlum çok kalabalık burası. Aman tanrım dedim. Hayvan dur, hayvanıma yardım etmem. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsunuz? Arkamdan arkamdan iş çeviriyorsunuz. Bir saniye. Hayvanımı çağırmam lazım. Aha öldü. Tamam. Bakın bu şekilde öldürebiliyorum. Ardından şunu da kafasına kafasına geçiriyorum. Ardından hayvanımı canlandırıyorum. Şuradan bir tane geliyor. Koşu yoluna. Oğlum yine mi sen ya? Bunlar ölmek bilmiyor arkadaş. Oha okumuz bitti. Lan oğlum hayvanıma yaptım ya. Oo fena canım gidecek şimdi. Git vur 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 vur. Hadi kaplan hadi. Hadi azıcık seyredelim. Oo, aman aman aman. Ben şuralardan kaçayım. Birazcık da yerden şeylerimi toplayayım. Hızlı bir şekilde kuru odunla şeyimizi üretelim. Hızlı hızlı. Oğlum hayvanımı yine mi öldürdün ya? Senden öcümü bir alamadım ya. Seni var ya yakarak öldüreceğim. Sen öyle bir acıyı hak ediyorsun. Oğlum ne oluyor? Bir durun lan, her yerden <laughs> şey geliyor. Bir saniye hemen geleceğim, merak etmeyin. R yapmadım daha. Oğlum önümden bir şey geçiyor. Bir saniye yakalayamaz ki. Hadi sen şu adamı yakmam gerekiyor. Başka türlü ölmüyor. Heh, gel gel. Şu muydu? Galiba buydu. Yan bakayım biraz. Dur hayvanıma yetişmem lazım. İnşallah ölmemiştir. Ayıcığım. Ana öldü mü lan? Neyse başka hayvan çağıralım. Bu canlandırmayı da size <laughs> savaşın ortasında şey yüzüyorum ya. Var mı bendeki böyle bir cesaret? Dur ya ben bir kaplanımı çağırayım. Bunlarla olacak iş değil yani. İşte kılıç diş gel bakayım buraya kaplanım. Oğlum burası kalabalık bir şey ya. Bakın bu şekilde 5 tane yaprakla, kırmızı yaprakla canlandırabiliyorum. Ve kafasına geçiririm. Tamam oğlum sen biraz hallet şunları. Bana yardım et, bayağı bir doldu şu. Şunu da oğlum onu oğlum kaç tane vuracağım? Oha kaç tane vurduğum halde. Bakın bu şekilde yakından yeteneği açtım. Yakından bir şekilde öldürebiliyorum. Şurada birileri var. Hızlı hızlı sallıyorum ama bir türlü bitmediler. Bir bitmediğiniz zaman. Evet. Kükre. Haydi aslanım benim. Kaplanım bak yine <laughs> aslan dedim. Evet şurada eğitim kampındakileri bir kurtaralım öncelikle. Önce kendimizi de bir kurtaralım. Ha. Şimdi 24 adım diyor. Diğerlerini de kurtaralım. Kurtaralım. Kurtaralım diyorum her seferinde. Diğeri de şurada. Bir ban yaptık. Gel bakalım Menjalı. Ve görevimiz galiba bu kadardı. Bu kadar mı sizce? Daha değil mi? Şunları üreteyim bu arada.
Daha devam ediyor galiba. Koşarak gittiğine göre bakalım haritaya tamamlandı mı? Ha, evet, tamamlanmamış. Venjalarla Batarya Tapınağı'nın dışında buluş. Bu oyunlarda <laughs> okuyamıyorum ya. <laughs> Neyse şuna <laughs> ne mal oğlum ya. Kafam güzel herhalde. Neyse gel şuna gidivereyim. Gel bakayım. Ye şu eti, ye bakalım. Sonra seni at gibi kullanacağım. Oğlum çok korkunç bu ya. Böyle bir şey var mıydı? Gerçekte. Kılıç diş kaplan. Videodan sonra araştıracağım. Kılıç diş kaplan. Belki olabilir. Ama nesli tükenmişti büyük ihtimalle. Çünkü bu oyun eski olduğu için oyun hani eski çağlarda olduğu için daha doğrusu. Çekil bakayım. Şu şekilde yiyebiliyor aslında. Kaç kere dedim bilmiyorum ama bu şekilde parçalıyor. Evet, birazcık kötü oluyor. Farkındayım. Hadi oğlum yürüyüver. Hızlı bir şekilde 400 adım ileride. Sulardan bazen ilerlemiyor. Ben de zıplatıyorum. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Hani space ile zıplatıyorum. Oğlum siz manyak mısınız ya? Altımda kılıç diş kaplan var. Gelmişsiniz bana şey fırlatıyorsunuz. Bu cesaret nereden geliyor ya? Bende bile yok o cesaret. Güney kayası tozu. Evet, 200 adım diyor. Galiba görevimiz bu kadardı. Bir buluşalım bakalım. Venjalar. Şurada da var. Koşu yoluna değil. Allahu Ekber. Bu şekilde parçaladık. Şu da öldü. Tamam. Şu kırmızıları alayım ya. Bunlar lazım oluyor. Şunu da alıvereyim. Bu arada binebildiğimiz şeylerin hayvanların üstünden şey toplayabiliyoruz. İşte erzak vesaire. Erzak diyeyim siz anlarsınız. Otları falan var ya. Onları toplayabiliyoruz. İnmemize gerek olmuyor yani. Evet, dağa tırmanma challenge. <laughs> Kaplanla dağa tırmanma challenge. Neyse, başka tırmanmıyor. Burada inelim. Kendimiz tırmanabilirsek. Hadi aslanım, haydi haydi haydi. Oo, buradan da olmadı. Ulan şurada yol var. <laughs> Zor olanı seçiyorum ya. Ama neydi? Kolay olanı herkes yapar. Önemli olan zor yapabilmek, başarabilmek. Tamam, konuşayım mı bunlarla? Sen beni tapınağa sokmak, gün gezerler Krati maskesini görmek, biz büyük dikili taşı devirmek, takkar içeri girmek. Oha, şunu devirecek galiba. İplerini kes diyor. Neyle keseceğim? Bu kadar mı? Oğlum bu ne?
Aa, biz buradayız. Onlarınki burada, öyle mi? Korumaları uzak tut. Ha, okey. Kolay. Kolay. Çok da kolay değil galiba. Galiba. Oğlum ne oluyor? Fena vuruyor. Gel lan sana bir... Sen arılarla uğraş biraz. Sana da şuraya şöyle. Şöyle hızlı hızlı seri seri. Tamam, bu öldü. Şu fena vuruyor ya. Neyse birazcık iyileşeyim ben. Tabii kaplanımı da saldırtamıyorum. <laughs> Şurada birazcık canımı fullleyeyim. Yine ilerleyeceğim. Evet, gel bakayım şuraya. Dur ya, şu diğer okumu kullanacağım. Bu biraz daha uzağa gidiyor. Bu 8x var bunda. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bu uzaktakileri daha iyi gösteriyor kafasını. Göster kafayı. Oğlum fena vuruyor lan bu. Tamam, bu da gitti. Sen de git. Tamam. Tekrar üret. Seri atışa geç. Bu kadar. Hop güm. Ya hadi bakalım. Allahu Ekber. Hücum. Gel oğlum. Kaplan gel. Kaplan neredesin? Lazımsın sen bana, gel. Korumaları uzak tut derken. Oha, ne oldu lan? Etrafımda bir şey oluştu. Ve çok ıskalamaya başladım, sinir oldum. Tamam, bunlar koruma değil sanırsam. Bunlar bir şey olmaz bunlardan. 70 adım diyor. Şu yukarıya gideceğim ben. Bak, aynen bunlar saldırmıyor bana. Bunlar baksanıza kaçıyor. Ama öldürebilirim istersem, ama öldürmüyorum. Ne kadar insaflı bir savaşçıyım. Şu tepemdeki şeyler ne acaba? Buradan mı ilerliyoruz? Aynen. Kaplan gel. 30 adım, 20 adım intikamımızı alacağız. Hatırlarsanız bunlar bizi yakmaya çalışmıştı. Ama bunlar niye hiçbir şey yapmıyor? Krallarına sadık değiller herhalde. Buradan mı ilerliyoruz? Nereden? Şurayı yakayım da ben, korkunç oluyor. Mağaralara girmeyi sevmiyorum. Kaplan geliyorsun değil mi? Aman oğlum bak gel. <laughs> Bana bir şey olur. Arkamı sen toplayacaksın. 80 adım. Oo. Beyaz ışık. Ölüyoruz herhalde. <laughs> Mükemmel espriler. Aman Allah'ım. Oo bak bu manyak yine geldi ya. Hatırlıyor musunuz bunu arkadaşlar? Biz yanmıştık ya hani. O zaman bize şekil şükül bir şeyler diyordu. Yaptığıma bakmak. Ne yapacağız? Yine ayı mı? Ayı güneşle vuracağız mı? Ne öyle bir şey, bir görev vardı. Bateri. Hayvanlara edemezsin. Onu daha sonra falan bir şey diyordu. Hangisini çağırabilirim? Gelsene. Bir saniye. Neden gitti?
Ne yapacağım ben şimdi? Bataryayı öldür. Bu kadar mı? Hatta hangisiyle öldürelim? Ama illaki vardır bir zorluğu. Kafasına uçurdum. Bu muydu yani görev? Kalk izle. Ne izleyeceğim? Bu gidiyor. Ben oraya karşıya nasıl geçebilirim acaba? Merhaba. Ha, şuradan geçebilirmişim. Pek bir şey gözükmüyor grafikle. Oo, korumalar var galiba. Saldır oğlum sen şunlarla ilgilen. Ben şu batarya ablanla bir işim var. 2 dakika. 2 dakika. Açıl lan. Neredesiniz? Oğlum manyak mısınız? Yürüyün gidin ya. İşim gücüm var, sizle mi uğraşacağım? Daha video render alacağım. Video YouTube'a atacağım. 2 saatte, 3 saatte, kaç saatte artık giderse. Hadi git bakayım. Oha, şurada bir tane aslanlı kaplan var. Dur onu açayım da belki şu askerlere saldırır. Tam bana saldırma bak. Aferin lan. Hayvanların eğitim ben olduğum için iyi oluyor. Bakayım hayvanım ne halde? Tamam iyi. Ya önce indirmem gerekiyor herhalde. Şurada birisi var. Şu ablayı kafasına uçurayım. Tamam. Bana saldırmayacaksın değil mi? Bak saldırma sakın. Aferin lan sana. Aferin benim oğluma. Ya oğlum sen bateri misin? Ne manyak mısın? Yürü git ya. Yukarıya çıkmış sanki. Ya oğlum bu, ben şu 2x'i bir alayım. Aman 4x'i. <laughs> Bu benim 4x'li okum. 4x 8x pardon. Bakın bu dibine kadar yanaştırıyor. Oğlum alevli ok yakıyor. Lan ne oluyor? Bir saniye, kaplan nerede gitti? Kaplanı canlandırmam lazım. Ayı da gitti zaten. Beyaz kurt pek bir işe yaramıyor. Ben <laughs> sevmedim. En sevdiğim askerim. Kalk oğlum. Yi yi yimanji. Dur bakayım şunun kafasını bir görsem. Dur bir de yakayım bakayım. Yakmaya çalışayım. Hadi sen beni yakıyordun, biraz da sen yan. Hadi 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 hadi. Oy, kalk kalk kalk. Şurada bir siper alalım. Canımızı fullleyelim. Vura vura birkaç can bir vuracağım. Birkaç can bir vuracağım. Anca öyle kazanırım. Hadi görüşürüz. Biraz. Evet arkadaşlar geldi bu manyak. Bir saniye, ne oluyor lan? Bir dakika, ben kendime bir gelsem. O bayağı canını azalttım yukarıda gördüğünüz gibi. 2 saattir uğraşıyorum arkadaşlar ya. Oha bir sürü kişi. Bir saniye, ben ayımı kurtarmam lazım ilk başta. Fake attım ama nasıl? Tamam bu uçtu. Hemen ayımı bir şekilde çıkartmam lazım. Oğlum şuradan çıkabiliyormuşum ya. Ne salağım ya. 2 saattir uğraşıyorum ben de. Neyse. Önemli değil ya. Şu manyak mıydı o? Bu değildi herhalde değil mi? Tamam bu kadar mıydı ya? Yukarıdan çıkabiliyormuşum. Ben de 2 saattir uğraşıyorum. Ben de diyorum neden bu kadar zor?
Neyse önemli değil ya. Yakup Klet Venjo'yu. Bu ateş tanrısı gibi bir şey herhalde. Ateşe inanıyor tanrı olarak. Yanlış bilmiyorsam herhalde. Ay nasıl yanıyor. Kül oldu. Üf, ne güzel ya. Cızbız yapalım bir. <laughs> Ay dediğim şeye bak. Neyse. Burayı da fethetmiş oluyoruz baykuşumla. İzila, Batari'den küllere zafer. Artık mavi kafalı insanları görmeyeceğiz muhtemelen. Veya bizim askerimiz olacak onlar. Bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bakalım ne olacak şimdi, bir bakayım, merak ettim. Ardından videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan abone olmayı da unutmayın. Güzel bir görevdi diye düşünüyorum. Birazcık sıkıcıydı. Büyük ihtimalle belki ben onu kesmiş olabilirim. Bu hayvan terbiyecisi. Bataryaya ne oldu? Güneşin kızı öldü. Yeah, yaşasın. Vay be, bu adamı hatırlıyor musunuz? Bize güzel kafa yaptırıyordu bu adam. Bak yine içiyor bir şeyler. Neyse geçtim. Ara sahneleri geçiyorum artık. Bundan uzun zaman sonra. Aa, bu yine sarhoş yaptı. Yine görev yaptıracak büyük ihtimalle. Neyse arkadaşlar, burada bu videonun sonuna gelelim. Başka türlü çok uzun olacak video. Ha yo, sarhoş yapmamış aslında. Neyse. Dediğim gibi bir sonraki bölümde görüşürüz. Bateri Tapınağı görevi de tamamlandı bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ayımla şu şekilde son şey yapayım. Poz vereyim. Yeni bir yetenek eklenmiş. Bire hiçbir şey yok tabi. Neyse kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Zaten çok az kaldı da. Neyse. Bay bay.